Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. beşinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Bu sefer sizinle noktalama işaretleri, yazım kuralları, sözcükte yapı ve ekler, tamlamalar, ses olayları ve görsel okumayla ilgili bir sınav çalışması yapacağız. Aşağıdaki boşluklara uygun noktalama işaretlerini doldurunuz diye bir neyimiz var? Sorumuz var. Kargalar, sakın anneme söylemeyin. Şimdi kargaları seslenmişim. Eğer ben buraya ünlem koysaydım buraya ne yapmam lazımdı? Büyük harfle başlamam lazımdı. Ama küçük harfle başladığıma göre ben ünlemi cümlenin sonuna koyacağım. Seslenme sözcüğünden sonra da burada olduğu gibi ne koyacağım? Virgül koyacağım. Bütün toplar, bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye nezareti ne gideceğim dedim, noktamı da koydum. Ne yaptım? Özel isimlere gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırdık. Söylemezseniz size macun alırım. Nokta. Simit alırım, horoz şekeri alırım. Nokta. Ne yaptım? Sıralı cümleleri ayırmak için virgülümü kullandım. Cümle sonunda da cümleler tamamlandığı için nokta kullanmış olduk. Parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir diye bir sorumuz var. Çobanlar okumaz ki dedi tüccar. Okumaz ki virgül ne yaptım? Alıntı cümleyi belirttim. Dedi tüccar nokta. Kitaplar koyunlardan daha öğreticidir. Kitaplar virgül kitaplardan daha öğreticidir diye yanıtladı onu genç çoban. Ne yaptık? Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Bu cümlede hangi sözcük tırnak, hangi sözcük grubu tırnak işareti içerisine alınmalıdır? Şimdi tırnak işaretinin biz alıntı cümleleri aktarmaya yaradığını biliyoruz. Onun dışında benim özellikle vurgulamak istediğim bir kavram, vurgulamak istediğim bir başlık olduğunda da ben onu neyle gösteriyorum? Tırnak işaretiyle gösteriyorum. Murathan Mungan'ın Şairin Romanı adlı son romanı pazar günü kitapçılarda yerini aldı. Ne yaptım? Eser adını vurgulamak istediğim başlığı tırnak işareti içerisine almam gerekiyor. Çünkü bir alıntı cümle durumu söz konusu değil. O zaman şairin romanı adlı dediği kısmı ne yapmam lazım? Tırnak işareti içerisine almam gerekiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı yanlıştır diye bir sorumuz var arkadaşlar. Gediz'in taşması ile ekili araziler zarar gördü. Hülya Hanım'ın kedisi hastalanmış. Veteriner boncuğu muayene etti. Bizi İstanbul'da dostlarıyla tanıştırdı. Özel isimlerden yapım ekleriyle türetilen sözcüklere gelen yapım eklerini ne yapmıyorum? Tırnak işaretiyle ayırmıyorum. O zaman neymiş kural? Benim bir tane özel ismim olacak. Ben bu özel ismin üzerine yapım eki ekleyeceğim. Ve yapım eki alan kelime yeni bir kelime oluşturduğu için, çekim eki olmadığı için ne yapmayacağım? Tırnak işareti, kesme işaretiyle ayırmayacağım. Ama özel isimlere gelen çekim eklerini ne yapmalıyım? Kesme işaretiyle ayırmalıyım.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna ünlem işareti konur? Şimdi bunu çözmeden önce hemen kısaca bir hatırlayalım. Neydi ünlem işareti? Heyecan, duygu bildiren durumları ifade etmeye yarayan noktalama işaretine verdiğimiz addı. O zaman benim cümlem içerisinde bir heyecan durumu söz konusu değilse ne yapamam? Sonuna ünlem koyamam. Ay fenalık geçiriyorum. Ne yaptım? Bir panikledim. Bir duygu durumu söz konusu, ünlem. Ay dünyanın uydusu değil midir? Ne yaptı? Soru sordu. Ama buradaki ay sözcüğü ne değil? Bir gök cismi olan aydan bahsediyorum. Aydaki yer çekimi dünyadaki yer çekiminin altıda biri kadardır. Buradaki ay da ne oldu? Yine bir gök cismi olan aydan bahsettim. Ay güneş ışınlarının sadece yüzde yedisini yansıtabilmektedir. Gök cismi olan aydan bahsettim. O yüzden sadece A şıkkına ne koyabilirim ben? Ünlem işareti koyabilirim. Diğer cümlelere koyamam. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna soru işareti getirilemez? Şimdi hemen hatırlayalım. Soru işareti olabilmesi için benim cümlede bir soru anlamı olmam lazım. Yani bir cevap bekleme durumu söz konusu olması lazım. Karşıdan bir cevap bekleyeceğim ya da bir teyitleme durumu söz konusu olacak. Bana bir diyeceğin var mı? Sordum. Akşam oldu mu içime bir hüzün çeker. Şimdi buradaki mımiyi gördüm fakat bu bir kalsın, buraya döneceğiz. Bu vapur adalara gider mi? Soruların yerini değiştiren kimmiş? Şimdi geldik. Buradaki mımiye bakalım. Türkçe'de mımi edatını biz soru edatı olarak kullanıyoruz. Yani cümleye soru anlamı katıyor. Bir de burada olduğu gibi cümleye zaman ve pekiştirme anlamı katmak için de ben mımi edatını ne yapabilirim? Kullanabilirim. Eğer mımi edatı soru anlamı katıyorsa soru işareti konur. Pekiştirme ve zaman anlamı kattığında ise soru işareti konulmaz. Şimdi akşam oldu mu? Ne zaman akşam oldu mu? Buradaki zaman anlamı kattı. E ben cümleyi şöyle kursaydım. Güzel mi güzel kazak. Burada da cümleye ne kattı? Pekiştirme anlamı kattı. Yine bunun sonuna soru işareti koymayacaktım. O yüzden cevabım Bursa oldu. Getirilemezi sorduğu için. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna soru işareti konmalıdır? Soru anlamı varsa cümlede soru işareti koyacağız. Bana bir daha bu soruyu sorma. Ne yaptım? Bir tepki verdim. Kızdım, dedim ki bana bir daha bu soruyu soramazsın. Okudunuz mu Birce'nin yazdığı şiiri? Ne bekliyorum? Bir cevap bekliyorum. Okuduk ya da okumadık diyecek bize. Ne kadar uykusuz olduğun gözlerinden belli. Nokta. Ağladın mı, güldün mü bu dünyada bilmiyorum. Nokta. Herhangi bir soru anlamı yok. Sadece B şıkkında cümlede soru anlamı olduğu için soru işareti koydum.
Tırnak işareti aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır? Atatürk, Türk övün çalış, güven demiş. Ne yaptım? Ben Atatürk'ün söylediği sözü aynen alıntıladım. O zaman A şıkkında ben tırnak işaretini alıntı cümleyi belirtmek için kullandım. Her Türk genci Nutuk'u okumalıdır. Nutuk bir eser adı. Eser adını vurgulamak için kullandım. Kül uzun sürer, başucu kitabımdır. Yine eser vurgusu yapmak için kullandım. Benden sonra mutluluk bir Özdemir Asaf klasiğidir. Yine eser adını vurgulamak için kullandım. A şıkkında diğerlerinden farklı oldu çünkü alıntı cümle söz konusuydu. Aşağıdaki cümlelerde yazım yanlışlarının altını çizelim. Sözcüklerin doğru biçimlerini boşluklara yazalım. Birkaç gün Bolu'da kaldık. Şimdi Bolu sözcüğü bir özel isim. Özel isimlere gelen çekim ekleri tırnak işaretiyle ayrılır. O zaman burada ben bir yazım yanlışı yapmışım. Arkadaşını kırıp da ona küsebilir misin? Şimdi ayrı yazılan bağlaç olan dade asla sertleşmeye uğramaz. O yüzden bunu da şeklinde yazmalıydım, ta şeklinde değil. Çocuk da annesiyle dışarı çıktı. Buradaki dade cümleden çıkarıldığında anlam bozulmuyor. Çocuk annesiyle dışarı çıktı. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulmuyorsa bu dadeyi ayrı yazmam gerekiyordu. O yüzden bunu aldım. Nasıl yazacağım? Çocuk da şeklinde yazmam gerekiyor. Bu sabah ağaçta bir sürü kuş vardı. Buradaki dade bulunma hal eki anlamında. Kuşların bulunduğu yeri bildiriyor. Neredeymiş kuşlar? Ağaçta. E ağaç sözcüğü dade aldığına göre bu dade sertleşmesi gerekir. T T'ye dönüşür. O yüzden ağaçta değil ağaçta şeklinde yazmalıyım. Hem suçlu hem de güçlü. Burada bir yazım yanlışı yok. Hatalardan da öğrenilecek dersler var. Hatalardan öğrenilecek dersler var. Dade'yi çıkarttım, anlam değişmedi. Anlam değişmiyorsa bu dade'yi benim kelimeden ayrı yazmam gerekiyordu. Evde de işte de huzurlu bir insandır. Buradaki D'lerin yazımında herhangi bir yanlışlık yok. Fakat işte derken Ş sesi sert bir ses olduğu için kendisinden sonra gelen D D ekini kendisine benzetir ve işte şeklinde benim bunu yazmam gerekiyordu. Sizin de başınıza böyle şeyler gelebilir. Sizin de buradaki D D'yi de ne yapmam lazımdı? Kelimeden ayrı yazmam gerekiyordu. Bu güzel oyunu sokakta da oynayabiliriz. Sokakta değil, sokakta olması gerekiyordu. Bunu da ne yapmam lazım? Sert şekilde yazmam gerekiyordu. Şiirdeki isim çekim eklerinin altını çizelim. Şimdi isim çekim ekleri neydi arkadaşlar? Hal ekleri, iyelik ekleri, isim çekim eki olarak karşımıza çıkıyordu. Bir senede dört mevsim var. Birbirini Kovalar. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Çiçekli karlı bir akış. İlkbaharda canlanır yer. Kırlar hep yeşiller giyinir. Larlar var bakın gördüğünüz gibi. Yine burada kırlar derken çoğul ekleri de isimlere gelen çekim ekidir. Döner geline, geline yönelme eki süslü bir etektir yamaç. Burada o zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sözcükte ben ne bulmuş oldum? İsim çekim eki bulmuş oldum. Çekim ekleri isme geldiğinde ne bildirmeyen, e, cümlenin anlamını, sözcüğün anlamını değiştirmeyen eklerdi. Çoğul ekleri neydi? Çoğul eki dediğimiz şey larlar. Bu tip soruları çözerken öncelikle ekin yanına ne olduğunu yazarsak yukarıda bulmamız kolaylaşır. Ayrılma eki dan den de arkadaşlar. Yönelme eki a, e idi. Aitlik eki de evim, evin, evi, evimiz, eviniz, evleri şeklinde ne yapıyordu? Karşımıza çıkıyordu. Uçuşur kulübelerden. Kulübeler çoğul, den de ayrılma eki. Çoğul ekini ve ayrılma hal ekini aynı şeyde kelimede buldum. Avlulara derken A yönelme hal eki, onu da buldum ama burada isme gelmiş bir iyelik eki yok. Çünkü herhangi bir ismin kime ait olduğu belli değil. Kime ait olduğu belli olsaydı ben buna iyelik eki diyecektim. Aşağıdaki cümlelerde türemiş sözcüklerin altını çiziniz. Türemiş sözcükler sözcük kök ya da gövdelerinin üzerine bir yapım eki getirilmesiyle türeyen ortaya çıkan sözcüklerdir. Bodrum'u sensiz düşünemiyorum. Senden sensiz olmuş. Akılsız başın akılsız baş. Cezasını ayaklar çeker. Hiçbir kötülük kötüden kötülük olmuş. Cezadan cezasız olmuş. Kalmaz derler. Kimseden kimsesiz olmuş. Edin, etmekten edinmek, edinmekten edinmek olmuş istiyor. Uzun bir koşuşturmaca türemiş, koşmaktan koşturmak olmuş. Halden halsiz düştü dedik. Toplantıdaki toplanmaktan toplantı olmuş. Konuşmaktan konuşma olmuş. Yerden yersiz olmuş. Ne yaptık? Türemiş sözcüklerimizin hepsinin altını çizdik. Sıfatların türlerini aşağıdaki kutucuklara yazalım demiş. Atatürk çok yönlü, dünya çapında karizmatik bir liderdir. Lider sözcüğü bir isim. Benim cümlede sıfat bulabilmem için önce isimleri bulup isimlerin özelliğini bildiren sözcükleri bulmam gerekiyor. Bakalım nasıl bir lidermiş? Çok yönlü, dünya çapında karizmatik e, De, diye cevap verdik. Şurası A diye belirteceğim. A diye belirttiğim kısmı, kısmın tamamı bizim niteleme sıfatıdır. Niteleme sıfatı isme sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Onun dışında kalan bütün sıfat türlerini biz belirtme sıfatı içerisinde alacağız. Bir burada belgisizlik ifade ediyor. O yüzden bir belirtme sıfatı olarak karşımıza çıkacak. Evrensel bir lider derken nasıl lider? Evrensel. O zaman evrensel kelimesinin niteleme kısmını yazacağım. Bir sözcüğünü zaten belgisiz diye yazmıştık. Uluslararası alan, nasıl alan? Uluslararası alan. Cesur, şaşırtıcı ve stratejik karar. Nasıl karar? Cesur, şaşırtıcı, stratejik. Alabilmesi ve bunu azimle uygulayabilmesidir. Dünyada kaç lidere kaç soru anlamıyla belirtti. Nasıl sorusu dışında bir sorunun cevabı olduğu için belirtme sıfatı rastlanabilmiştir. Böyle sayı çok azdır diyor. Herhangi bir başka da sıfatımız yok burada. Ne yaptık? Sıfatlarımızı belirttik arkadaşlar. Şiirde geçen sıfat tamlamalarının altını çiziniz. Bir cümlede sıfat varsa ve onun nitelediği isim bulunuyorsa biz ona sıfat tamlaması diyoruz. Yani sıfat artı isme sıfat tamlaması öbeği diyeceğiz arkadaşlar. Altınlı baş. Nasıl baş? Altınlı baş. Papatya niçin? Sarı saçlarına nasıl saç? Sarı saç. Nasıl gül? Pembe gül. Git bahar gönlümde ibadet için. Diz çöken kız. Nasıl kız? Diz çöken kız. İncitme sakın. Burada da neyle karşılaştık? Sıfat tamlaması ile karşılaştık. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tatlı sözcüğü ismi nitelememiştir? Yani diyor ki tatlı sözcüğü sıfat değildir. Hangisinde sıfat değil? İsmi niteleyince sıfat oluyor. O zaman sıfat olmayanı bulacağım. Tatlı sözcüklerin altını çizdik. Bakalım. Nasıl elma? Tatlı elma. Nasıl uyku? Tatlı uyku. Nasıl çocuk? Tatlı çocuk. Tatlı yaptı derken burada bir yemek ismi olduğu için biz burada tatlı sözcüğünü sıfat olarak değil isim olarak kullanmış olduk. Şiirde geçen isim tamlamalarının altını çizelim demiş. İsim tamlaması bir isim ve başka bir ismin tamlayan ekleriyle bağlanarak, tamlama ekleriyle bağlanarak oluşturduğu yapı. İki tane isim birbiriyle anlamsal bir ilişki kurup bütünlük oluşturacak. Kargalar sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye nezaretine. Ne nezareti? Harbiye nezareti. Söylemez iseniz size macun alırım, simit alırım, horoz şekeri. Ne şekeri? Horoz şekeri. Size kayık salıncak, nasıl salıncak dedik. Burada kayık salıncağına ne salıncağı? Kayık salıncağı aldık. Bütün zip zıplarımı size veririm. Kargalar ne olur anneme söylemeyin derken ne yaptık? Burada isim tamlamalarını bulmuş olduk.
Aşağıdaki cümlelerde ünlü düşmesi görülen sözcüklerin altını çizelim. Ünlü düşmesi neydi? İkinci hecesinde dar bir ünlü bulunan sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ikinci hecedeki dar ünlü ne yapıyordu? Yok oluyordu, gidiyordu. Biz buna ünlü düşmesi diyorduk. Karnı ağrıyan çocuk hasta doktorla görüştü. Karnı derken onun karnı, ağrımak, burada bir şey yok. Sevdiğim kentten ayrılmanın, ayırmaktan ayrılmak burada var. Şöyle tam hallerini yazalım. Görmeniz kolaylaşsın. Ayrıl sözcüğünü de şöyle yapacağız. Ayırmaktan ayrıl. Hüznü derken hüzün. Arkadaşım başka bir şehre demiş. Şehire taşınacak. Bulaşık makinesinin beyninde derken beyin. Bir arıza oluşmuş. Atatürk ulusumuzun bağrından bağır çıkmış bir evlattır. Dükkanını bu yaz devredecek derken devir etmek. Yakası kıvrımlı derken kıvırmaktan kıvrım. Bir gömlek giymişti. Ne yaptık? Burada ünlü düşmesi olan sözcüklerimizi bulmuş olduk. Ses olaylarını bulalım diyor. Çocuktum. Şimdi geldim. Çocuk sözcüğü benim kelimemin kökü. Bir ek almış tum diye. Ama biz neyi biliyoruz? Türkçe'de hiçbir ek sert ünsüzle başlamaz. Bu yüzden buradaki tum sözcüğü demek ki ne yapmış? K kendisine benzetmiş. Burada bir tane benzeşme var. Bunu bulduk. Ufacıktım. Şimdi ufaktan ufakcık olmuş. Buradaki K düşmüş. Bir kere burada bir ünsüz düşmesi de var. Tım derken ufacık, tım derken yine burada bir D T dönüşümü var. Çünkü ekler sert sessizlerle başlayamazdı. Burada da bir benzeşme bulduk biz. Top oynadım derken oyundan oynamak olmuş. Buradaki U düşüyor. O zaman burada ünlü düşmesi var. Açtan acıkmak olmuş. Buradaki Ç C'ye dönüşmüş. O zaman burada da bir ünsüz yumuşaması var. Acıktım derken yine acıktım derken burada T var. Sert ünsüzle başlayamazdı. Ünsüz benzeşmesi bulduk burada da. Bulduğum yerde bir erik, kaptı derken kapmak sözcüğü artı dım derken yine D T'ye dönüşmüş. Burada benzeşme var. Ünsüz benzeşmesi. Ses olaylarımızı bulmuş olduk arkadaşlar.
Şimdi bir grafik okuma sorumuz var. Ee, şimdi olmasa da öğretmenlerin sınavlarda eminim ki soruyordur ama bundan sonraki süreçte sınavlara hazırlandığımız her dönemde karşımıza grafik okuma soruları çıkacak, görsel yorumlama soruları. Grafiği inceleyerek dört tane çıkarımda bulununuz demiş. Şimdi ben grafiğime baktım. Grafiğimin en yüksek değerinin nerede olduğunu gördüm. Perşembe günü olduğunu gördüm. Bu bir neymiş? Gün sıcaklık grafiğiymiş. O zaman birinci yorumumu yaptım, çıkarımım. En sıcak gün Perşembedir. Yazdık. En düşük sıcaklık ise bakın salı ve cumartesi günleri aynı sıcaklık dereceleri var. sıfır derece. O zaman en düşük sıcaklık salı, cumartesi iki günde karşımıza çıkıyormuş. Devam edelim. Sonra bakın hem cumartesi hem salı aynı sıcaklık var iki gün, hem de çarşamba ve pazar. Demek ki haftanın dört günü salı, cumartesi, pazar ve çarşamba sıcaklık dereceleri eşittir. Birbirine eşit sıcaklıkları görmüş olduk. Hatta pazartesi ve cuma da neymiş? Sıcaklık dereceleri eşitmiş. O zaman şu yorumu da yapabilirim. En yüksek sıcaklık ile en düşük sıcaklık arasında dört derece fark vardır diyebilirim. Ne yaptım? En yüksek sıcaklığı ve en düşüğünü almış olduk. Verilen metnin anahtar kelimelerini bulunuz. Şimdi anahtar kelime sorularında şunu yapacaksınız arkadaşlar. Ben bu e, metin için bir konu cümlesi yazmam gerekse, konusu nedir sorusuna cevap vermem gerekse hangi cümleyi kurarım? O kullandığınız kelimelerin hepsi sizin anahtar kelimeniz olacak. Göçmen kuşlar farklı mevsimleri farklı coğrafyalarda geçiren kuş türlerinden oluşan bir gruptur. Her yıl elli milyar kuşun göç ettiği tahmin edilmektedir. Bunlardan beş milyarı Avrupa ile Afrika arasında göç eder. Göçmen kuşlar farklı coğrafyalara göç eder. Böyle bir cümle kuracağım. O zaman benim anahtar kelimem göçmen olur, kuş olur, coğrafya olur.
Göç olur. Metnin tamamını size özetleyebilecek kelimeler sizin anahtar kelimelerinizdir. Cümlelerin giriş cümlesi mi sonuç cümlesi mi olduğunu karşılarına yazınız diye bir sorumuz var. Çocukluk hemen hepimizin özlemle andığı zaman dilimidir. Bu bir giriş cümlesi. Ne yaptı? Bir kavrama dair tanımlamada bulundu. O halde bir cümle bağlaçla başlıyorsa o giriş değil sonuç cümlesi olabilir. Kısacası genel bir yargıya varmış sonuç cümlesi. Unutulması gereken nokta şudur. Unutulmaması gereken sonuç cümlesi. Öyleyse diye başlamış sonuç cümlesi. İlk cümle hariç bütün cümleler sonuç cümlesi. Altı çizili sözcüklerden hangisi bu açıklamaya uygun örnek olamaz diye soruyor. Sürekli sert ünsüzlerden P, Ç, T, K harfleriyle biten bazı tek heceli sözcüklerden sonra ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Örneğin tip sözcüğüne in eki getirildiğinde P sesi B'ye dönüşmez. Öğrencilerin çoğu demiş. E çoktan çoğu olmuş. K yumuşak G'ye dönüşmüş. Yukarıdakinin örneği olamaz o zaman bu. Diğerlerine bakalım. E, sözcüğün kökü yük, ü gelmiş, değişmemiş. İç, im gelmiş, değişmemiş. Katı e, derken kattan ı gelmiş, değişmemiş. Ama A şıkkı yukarıdaki kuralın örneği olamaz. Neden? Ben değişmeyen bir örnek alıyordum. Aşağıda ise değişen örnek var. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili fiillerden hangisine yor eki getirilirse fiilde ünlü daralması meydana gelmez. Hemen getirip bakalım. Bekliyor demiyoruz. Ne diyoruz? Bekliyor diyoruz. Ne yaptı? Buradaki E, i'ye dönüştü. Arıyor değil, arıyor diyoruz. A, i'ye dönüştü. Yiyor değil, yiyor diyoruz. E, i'ye dönüştü. Yap, yor getirdiğimizde yapıyor diyoruz. Yapıyor değil. Burada yo bir ünlü daralması meydana gelmedi. Aşağıda altı çizili sözcüklerin hangisinde verilen ses olayı yoktur diye soruyor. Hemen bakalım. Ünlü düşmesi demiş. Kelimenin kökünü yazıyorum. Akıl, akılın A. Buradaki I nerede? Bakın burada yok. O zaman burada bir ünlü düşmesi var. Ünlü daralması. Sözcüğün kökünü yazdım. Göç, mek, göçmeyor demedim ben. Göçmüyor dedim. E, Ü'ye dönüştü. Burada da bir ses olayı var ve ünlü daralması. Seçgin demiş. Seçmekten gıngin ekidir arkadaşlar bu. G, K'ye dönüşür. Burada da ne var? Benzeşme var. Doğru. Ünsüz yumuşaması demiş. Korkusuzca. Korkmaktan korku. Korkusuz, korkusuzca. Burada herhangi bir ünsüz yumuşaması söz konusu değil.
Cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye soruyor. Apartmanın yedinci katından kedi sesleri geliyor. Şimdi yedi sözcüğü zaten ünlüyle biten bir kelime. Ben buna ince ekini getirirsem yedi inci olur. Ne demiştik? Eğer kelimemiz ünsüzle bitiyorsa ince eki gelecek. Şey, inci gelecek. Ünlü ile bitiyorsa N C I eki gelecek demiştik. A şıkkında yazım yanlışı var bu yüzden. Altı çizili sözcüklerden hangisinin aldığı ek diğerlerden farklıdır demiş. Hemen altlarını çizelim. Unutmuşuz. Bu yıl tarladan verim alamadık. Vermekten verim olmuş. O zaman buradaki yapım eki olarak karşımıza çıkıyor. Giyim sektörü derken giymekten giyim olmuş. Yine yapım eki olarak karşımıza çıktı. Benim yerim çok güzel derken yer benim yerim. Buradaki im ne bildirdi? İyelik bildirdi. İyelik ekleri isme gelen çekim ekleridir. Seçmekten seçim olmuş. O zaman burada da bir yapım eki var. Cevabımız C şıkkı oldu. Yapım eki ve çekim ekinin ayırt etmenin en kolay yolu şudur. Yapım ekini alan kelimelere ne olmuş diye sorduğumda yeni bir kelime ortaya çıkar. Çekim eklerinde ise ne olmuş diye sorduğumda bir e, cevap ortaya çıkmaz. Vermekten ne olmuş? Verim. Giymekten ne olmuş? Giyim. Seçmekten ne olmuş? Seçim. Ama benim yerim derken yerden ne olmuş? Yerim diyemiyoruz. Yeni bir kelime ortaya çıkmıyor çünkü. Yazar hayatı boyunca kendi iç dünyasında yaşadı. Her zaman kendisi olmayı, iç huzurunu korumayı başardı. Başkalarının, özellikle de kaba insanların kendisinden beklentilerine hiç aldırış etmedi. Daima sade, gerçek ve samimi olan şeyleri sevdi. Eserleri aracılığıyla başkalarına da sadeliği öğretti. Hangisi söylenemez demiş. Kaba insanları umursamadı. Kalsın. Davranışlarında tutarlı oldu. Her zaman kendisi olmuş. O zaman bu doğru. Kendini beğenmiş biri oldu. Kalsın. Başkalarının, özellikle de insanların beklentilerine hiç aldırış etmedi derken A şıkkını verir bana. Yalın ve içten olmayı sevdi. Sade, gerçek ve samimi anlatım. Kendini beğenmişlikle alakalı bir yargı söz konusu değil arkadaşlar. Yazılı çalışmamızın sonuna geldik. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Genel tekrarlarınızı yapmayı ve siz de bu konularla ilgili bol bol soru çözmeyi unutmayın arkadaşlar.